Efendim herkese iyi akşamlar. Sıradışı Strateji'ye hoş geldiniz.
Gazeteci Turgay Güler, gazeteci Gaffar Yakınca, akademisyen Doktor Kemal Olçar ve jeoekonomist Profesör Doktor Yusuf Dinç, Türkiye'nin iç ve dış güvenlik politikalarını sıradışı stratejide masaya yatırıyor. Dünya genelinde artan eşitsizliklerin, algı operasyonlarının ve hızlanan dijitalleşmenin uluslararası ortamı şekillendirdiği bir dönemde Türkiye sağlam adımlarla ilerlemeye nasıl devam ediyor? Sıradışı Strateji her salı saat yirmi birde Ülke T V'de.
Efendim herkese iyi akşamlar. En sıra dışına hoş geldiniz.
Sıradanlığa yer yok. Turgay Güler, Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk, gazeteci Mahmut Övür her perşembe en sıra dışında bir araya geliyor. Yaklaşan seçim atmosferinde terör, siyaset, ekonomi ve sosyal gündem konuları en akılcı ve en sıradışı yaklaşımla ele alınıyor. En sıradışı her perşembe saat yirmi birde Ülke T V'de.